Hop merhaba. Lego Fortnite oynuyoruz. Hayatta kalma modu açtım. Ya güzele benziyor ya. Gördüm böyle oynayan insanları. Dedim ki biz niye oynamayak? Granit toplayalım. Odun toplayalım biraz. Burada yemekler var. Ahududular. Onları toplayalım. Ne oluyor? Kütük gözetleme yeri. Ahududuları yemek önemli. Açlık var. Şöyle topla. Ağacı keselim. Çantada yeni şeyler var diyor. Bunu bir yiyeyim bir ahududuyu. Basılı tut. Günlüğü açalım. Günlük. Üretim tezgahı oluştur. Balta üret. Tezgahı nasıl oluşturacağım? Kodeks diyor. Kaynaklar. Ha burada şey canavarlar falan filan, hani oyunda olan şeyler. Örümcek yaratıklardan, meyvelerden közlenmiş ahududu var. Kızarmış balkabağı var. Şimdi bu ne, granit mi toprak? Şunları bir toplayayım. Kankam. Hayatta kalacaksak inşa menüsüne bak. Tamam. İnşa menüsü yuvarlakmış. Fark etmedik. Şöyle bir çevireyim. Şöyle bir koyamıyoruz mu ya? İnşa edelim. Balta üreteceğiz. Buradan bir balta üretmek için. Ha. Hayatta kocaman uçurmayı araştırma. Toplamak için hızlandırır. Tane üretebilirsin. 3 oduna sahip ol diyor. Şöyle ahududuları toplayalım. Bakayım. Elle kıramıyoruz. Saldırarak da olmuyor. Aa, burada odun var. Başka? Burada yok. Burada da odun bulduk. Bir tane. Gidelim. Balta üretelim. Sap içinde 2 tane lazım. Artık bir baltamız var. Şu ağaçları bir kıralım. Heh.
Evet. Balkabağı falan bayağı yemek var lan. Meşale tarifini takip et diyor. Meşale tarifini takip edelim. Görev tamam. Durman kolay görevler veriyor şu an zaten. Oğlum bu büyük ağaçlar ne lan böyle? Dur bekle. Tavuk var. Kaçma. Et çıktı. Izgara açıldı. Tüyleri müyleri. Balkabağı topla hemen. Sarmaşık ve balkabağı topladık. Ahududu etrafta çok var. Çok şey var ya. Şu an biraz da görev yapmaya odaklı gidelim hemen. Üretim tezgahı, meşale. Üret hoca. Meşalemiz de olsun. Hah. Silahların farklı beceri kazanmış farklı malzemeleri dene. Köy meydanını yükseltmeye hazırız. Fırtına felaketi kampının köy meydanı. Köy meydanı bura. Yükselteceğiz de. Bir sürü şey açılmış. Dur şunlara bir bakalım. İkinci seviye yapacağım da bir dakika. Yapmam için bayağı bir şey lazım. Şimdi R1 ile yatak var. Aa ben şey kazanmıştım. Battle Royale şeyinden. Izgara köy harita işareti köy meydanı. Ha buradan mı geliştiriyoruz? Köyü geliştir. Geliştirdik. Ferah barınak falan filan. Hı. Ahududu ye diyor. Yiyelim. Yedik. Görevler niye bu kadar kolay oğlum? Ne diyor? Kereste kesici inşa et. 40 odun lazım bize bu oğlum. Onun için biraz dışarıdan odun toplayalım. Evin etrafı zaten dımdızlak, çıplak duruyor baya.
Kamp şeyini hallettik. Dur bir dakika ama. Kodeksten şu takip şeyini bir kapayım. Zaten o görevi halletmiştik. Bundan bayağı odun çıkar da. Gidince görüntü kirliliği olacak burada. Ne oluyor lan? Neyse kökü de keselim. Yenisi çıkar inşallah. Diyerekten. Kaç odun oldu? <coughs> 32 odunumuz oldu. Bundan da 10 tane çıkar bence. 9 tane çıktı. Püh. Neyse. Artık 10 oldu. Kanka niye hareket etmeyi bırakıyorsun arada sen? Şöyle. PlayStation'ı yine odaya taşıdığım için biraz PlayStation'dan oynuyorum. Çünkü şu aralar Fortnite oynuyoruz arkadaşlarla. O yüzden bilgisayarda da oynuyorum da birkaç oyunlar seri yapmak istediğimde tek başıma yapsam mı diye düşünüyorum. Şöyle ben bunu yapıştırırım buraya. Zar da vermezler. Kaçınma antrenmanı yap. Yaptım. Kurt pençesi edin diyor. Bir kazma üret. Kurt pençesi topla. Üreteyim kazmayı. Hemen. 3 tane sap, bir kurt pençesi. Ahşap sopa falan istiyor. Yapsın o sopaları. Ben de gideyim. Biraz şey toplayayım. Şu sıcaklık mı bu arada benim karakterin altındaki? Hem odun toplayayım biraz. Güzel tatlı bir mod olmuş ya bu. Ben bayağı beğendim. Saldırıyorsunuz mu siz? Merhaba. Mavi gazozlu mantar veriyorlar. İyi. Gel seni de seveyim. Bu odunu da alalım. Bir dakika.
Nasıl yerleştireceğim lan ben? Neyse ahududuyu alayım. Ne oluyor lan? Ha, granit var burada. Burada bir soba. Neyse oturalım şöyle. Hoppa, o ne lan? Orada bir şey var ha. Koş. Bir kurdu alt et ve kurt pençesi topla bir adet. Otobüs istasyonu mu? Hızlı seyahat diyor. Hızlı seyahat atamam ki. Bu kim? Dinozor timi. Hiç savaş otobüsü seyahat etti mi? Evet. Demir küçüğe malakit paneller buz çamına yırtık parçalarına ihtiyacın olacak. Tamamdır. Pardon. Yanlış diyaloğa tıkladım. Görüşürüz kanka. Kurtlar nerede? Dur bekle. Şu odunu alayım. Şu odunun bitti. Azaldı. Şu ahududularda bir sıkıntı var ama ya. Hah, geliyor mu? <coughs> Tamam, evle alakalı bir sürü şey geliyor. Eyvallah da çıkrık çıkrık ne lan? Şöyle meşaleyle etrafımıza baka baka gidelim de. Kurtlar nerede hocam? Alayım ben bunları. Kazma. 2, 3, 2 tane daha ahşap sopa lazım. Sonra gövdesi için ne lazım? Gövde yok diyor. Ha, doğru, şey yok bende. Çünkü. Neden ona? İkisini de alayım. Kurt pençesi yok. Kurt pençesini nereden bulacağım? Bakacağım şimdi hemen. Bir kurt murt bulabilirsem çok güzel olacak. Kurt. Neredesin lan? Aslında evin o kadar da yakında dolaşmama gerek yok benim ha. Neden? Çünkü zaten hayatta kalma oyunu yani. Biri gelip de pompalıyla kafama zıp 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 build atıp vurmayacağı için. Şu an biraz etrafı da araştırmaya çıkabilirim. Zaten harita da var. Şöyle balkabağı malkabağı toplayalım. Odun da alalım. Kurtlar nerede? Yok. Aa, orada iskeletler mi var? Sandık bulduk. Arayalım. Dur lan.
Hepsini aldık. Ama bu sandığı da alırım ben. Kırılırsa kırılsın balta. Aa, kalas verdi bize direkt. Gel. Dur bekle, şunu yiyeyim. Bekle. Kemik memik. Soğuk diyor. Üşüdü karakter lan. Çok güzel. Görev de yapıyoruz lan yanlışlıkla. Aa, kurt. Kurt kurt kurt. Nerede kurt? Kurt vardı. Bir dakika eve koşayım ben bir an önce. Hoppa, sıcağa gidelim bir ısınalım. Karakter üşümesin. Bu ne? Yıldız gidiyor. Lan nereye götürüyorsun bizi? Bir yere uçuruyor ama. Haydi bakalım, enerjimiz de bitti. Aa, kurt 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 kurt. Kurt simgesi var bu taraftan. Dur bekle. Oha, bu pink ne bu oğlum? Anasını topla. Bura ne? Burada yıkık bir ev var. Kurt etrafımızda çok var da. Aa.
Odun verdi bize. Neyse. Şu ahududu yiyeyim kaçayım hemen. Çünkü kurtlar bayağı sağlammış ya. Şu granitleri de toplayayım. Belki işimize yarar ileride. 11 tane oldu. Karakter soğukluk durumu ne? Şu an üşüyecek biraz daha durursak. Tam böyle soğuğa yaklaşmış çünkü. Hem görev tamamlıyoruz lan. Bu nasıl iş? A noktası, otobüs durağı. Açlık durumumuzmuş o. Level atlayacak dediğim olay. İneklere dokunmayacağım. Şöyle sapta baş kısmını koyduk. Gövde kısmını üretelim. Kazma da ürettik. Evet. Ne diyor? Kampı 3 seviye yap diyor. Niye biz durmadan kampı güçlendiriyoruz? Granit topla, taş kırıcı yapmamız lazım. Sıradan kılıç üreteceğiz. Şimdi o zaman bakayım. Bu 3 çeyrek veriyor. Tamam. Meşaleyi alalım elimize bir de. Görev tamamlandı. Granit toplamaya gidiyoruz. Şurada var. Şurada 2 tane var. Orada da kaya var. Oraya gidelim bir. Taş kırıcı yapacağız. Taş kırıcı ne istiyor? Izgara, kereste, taş kırıcı, kalas ve granit istiyor. 35 tane. Bir sıra dışı kılıç üreteceğiz. Şöyle başlayalım kırmaya. <coughs> Alev özü, öz spirit mipirit olayları var ya. Luma Island gibi. 31, 32, 33. Oğlum ne oluyor? Dur bu oğlum. Örümcek sen de bir dur bu oğlum.
Graniti topladık. Bunu da topla, bunu da topla. Bir görev daha tamam. Biraz daha ekstra toplayacağım çünkü kılıç yapacağız daha. Yukarıda bir bina var. Biraz da odun toplayacağım. Kalas yapacağım çünkü. Dur bakayım. 5-5 vurduk lan. İyi iyi, sevdim. Bu ne? İpek. 3 tane varmış zaten bizde ipek. Bunlar ne lan? VS atılır mı bunlarla? Attım bile. Aa, kaçıyor. Lan. Kaçma. Ok bulduk. Gel buraya. Kılıcı var bunun. Bu biraz tehlikeli. Bir mir vuruyor bu. Neyse. Bundan da ok düştü. Yağmur durdu. Şurada bir ev var. Oraya gideriz. Hani belki seri yaparsam diğer bölümlerde giderim. Şu an Fortnite'daki oyun modlarını tanıtıyor gibi bir şey oluyor zaten. Şöyle de söyleyeyim. Belki yapabilirim de seri. Zaten bolca Fortnite oynuyorum kaç gündür. Odunu toplayalım. Tık, bir dakika, yanlış oldu. Ne? Kaçıyor benden artık, yapacak hiçbir şey yok. Gel buraya. Sohbet edeceğiz seninle. Neredesin? Görevlerini yaptım dediğin. Taş kırıcı üretebilirsin. 20 kalas lazım bunun için. 20 tane üretmeye dursun o. Biz de ateşi söndür diyor. Ateş yansın oğlum. İnşa menüsünden bir kendimize barınak mı yapsak? Temel memel değil. Küçük barınaklar yapabiliriz. Başlangıç barınağı atabiliriz bir kendimize. Şöyle bir. Böyle koyarsak. Şöyle inşa edelim.
İki tanesi tamamlandı. Şimdi parça değiş. İki tane bundan var. Sonra parça değiş. Bunları al. Böyle koy. Böyle koy. Parçaları değiştik yine. Ama niye kırık dökük bir ev yapıyoruz biz ya? Neyse olsun. Diğeri de nereye? Diğeri de bu köşeye. Tamam. Ne var? Ha, bunlar da şöyle birleştiriyoruz. Sonra duvarları atıyoruz. Başlangıç evi başlangıç evi değil ki. Minecraft fakir vs zengin evi gibi bu oğlum. Gel buraya. Diğer çatıları da atalım. Tık tık tık. Ev tamamlandı. Yo, tamamlanmamış. Bakayım. Tamam. 7. Başka ne var oğlum? Başka ne olabilir ki bu evde? Ha, bu kalmış. Pardon. Verandalı barınak tamamlandı. Artık buraya bir ateş kurabiliriz böyle. Oraya da bir ateş kurduk. Tamam. Artık bizde. Bura. Taş kırıcıyı da yanına kurayım. Bura atölye gibi oldu bu oğlum. Heh. Granit levhaları şey yapacağız. Bir sıra dışı balta değil. Hançer kılıç. Ahşap kasa kılıç diyor. Onu mu yapacağız acaba? 2 ahşap sopa üreteceğim. 2 tane ahşap sopa ürettim. Buradan granit panel mi? Granit panel 5 tane. Yaptık. Bunları şimdi biraz hastayım yine. Kusura bakmayın. Zaten bütün her şeyde hastayız anasını satayım. Bu yatak pis işin olsun aynen ya. Uğraşmayalım hiç adamın yatağını almakla. Oha, çok yavaş işliyor bu arada. Burası, buraya yaptığımız şeyler bizim olsun. O yüzden şimdi kendimize bir yatak atayacağız buraya.
İnşa edelim. Orta sandık. Sandık diyor. Orta sandık koyalım kanka. Minecraft misali. Sarmaşıkları koy. Aktar. Tüyü aktar. Bağ kökü, ipeği aktar. Mısır kalabilir. Ok ve şey de kalabilir. Kemiği attım. Tamam, bu kadarlık yeter. Ne haber kankam? Dikkat et ha etrafta. Tamam. Ne yapmalıyım? Yok, ben biliyorum ne yapacağımı. Sen merak etme. Şimdi granitler de oldu. Alalım bunları bir. Gidelim. Sıra dışı kılıç. Üretim tezgahında sıra dışı bir kılıç. Hançer diyor. Kabzayı da üretelim. Tamam. 4 seviyeye artık yükseltebiliriz bunu. Köyü de 4 seviye yaptık. Bakalım. Zaten bizim kılıç artık. Bırak bunu. Ne oldu lan burada daha demin? Ahşap hançeri bir bakayım. Sağlam. Bayağı iyi. Bir nadir kılıç üret diyor. Ana kampı bulmaya çalışacağız. Bilmiyorum nerede bu ana kamp ama alacağımız her türlü yardıma ihtiyacımız var. Kampına git, haritadan işaretleyeyim. Bu mu kamp? Tamamdır. Fortnite Lego'da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşürüz.